Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize iyi günler diliyorum. Video izleyeceğiniz için de teşekkür ediyorum. Şimdi dün e, gece saatleri itibariyle Sancak sıfır sıfır bir ile bir V C attık. üç bir kazandım. Kendisinin e, betası vardı üzerinde. E, büyük ihtimalle itemleri birebirlik değildi. Neyse, bu gururunu yediremedi herhalde arkadaş. Zaten bende videoları var. Konuşmanın ardından hemen videoları da atacağım. Gururunu yediremedi arkadaş herhalde. Sonra gitti. Ee, kendisi kraliyet almış. Tabii benim haberim yok. O zaman üzerinde kostüm vardı. Ee, kendisinin videosu atma, atmasıyla birlikte, YouTube'a videosunu atmasıyla birlikte, e, gördük ki kostümün altından bir kraliyet çıktı envanterini açınca. Kendi kendine ele vermiş oldu. İlk videoda yaşam basmıştı. İkinci videoda, e, üç bir kazandım kendisi. Üçüncü videoda da kendisi, e, yine bir eziklik sergileyerek, yine kalitesiz bir insan duruşu sergileyerek, e, gidip arkadaşlarından item dilenip, birebir dilenip gelip beni burada kesiyor ki zaten görürseniz bende hiçbir birebir item yok. İsterseniz bunu kanıtlayabilirim. V C'lerden önce, e, itemlerimi de gösterebilirim videoda. E, kendisi birebir item alır, alarak beni kesmeye çalışıyor. Kesti gerçekten, yani birebir takarak kesmesi bana koydu. Çünkü ben de birebir takabilirdim ama takmadım. Bende mavi çelik vardı. O da benim kaskımda rüzgar yarı insan, e, pardon rüzgar ve, e, şimşek olmadığı için ben de zırha bir tane rüzgar ekledim sadece. Diğerleri kritik, işte kılıç savunması, max H P. Neyse, kendisi yine bir eziklik sergilemiş oldu. Kendisine buradan gerçekten, e, teşekkür ediyorum videoyu attığı için. Yine gerçek yüzü gözüktü. Yine, e, beta takıyor, ardından kraliyet alıyor birinden. Ben görmeyeyim diye de kostüm takıyor. Lan geri zekalı, sen zaten video çekip attığında hiçbir beynin düşünmüyor senin. Hiç mi yani? Beynin yok o zaman senin. Çünkü envanteri açıp kraliyet olduğunu gösteriyorsun. Neyse yani yapacak bir şey yok. Seni Özgür rezil etti. Ben rezil ettim. İkinci defa yine rezil bir videonu atacağım YouTube'a. Hani zaten millet senin rezilliğini gördü. Sancak sıfır sıfır bir rezilliğini gördü. Biz C V bırakmasına Özgür'le V C atıyorsun. Adam seni rezil ediyor, kepaze ediyor. Sen hala gelip sonra benle yaşam basarak, e, V S atıyorsun ve yeniliyorsun. Sonra hala video atmaya çalışıyorsun. Büyük cesaretmiş gerçekten, seni tebrik ediyorum. Hala oyunda nasıl milletin, e, yüzüne bakarak oyun oynayacaksın, bunu da bilemiyorum. E, izlediğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Sizler zaten, e, Sancak sıfır sıfır birin gerçek yüzünü görmüşsünüzdür. E, sizlerin de, e, Sancak sıfır sıfır bire Puan düşüktür zaten oyunda. Ee, zaten darbe loncasının onu orada tutması zaten hata. Hani böyle ismi lekeli bir adamı neden hala kendi bünyelerinde barındırıyorlar? Ben hala anlayamıyorum yani. Darbe gibi güzel, e, serverin büyük loncasından bir tanesi. Neyse arkadaşlar, bu kadar konuşma yeter. Bence yeterlidir bu kadar konuşmada. Milletin birebirlerini dilenip, arkadaşlarından birebir dilenip gelip de beni kesmeye kalkıyorsan çok ucuz ve kalitesiz bir insansın.
Haydi bakalım gel şimdi. Espri bizde. Sarışını bizde. Herkesin gözü bizde, vallahi gözü bizde. Herkes gözü bize dikmiş. Herkesin gözü bizde, çekemiyor bizi kimse. Düşmanlarımın ağzına şak tak tak. Herkesin gözü bizde, çekemiyor bizi kimse. Düşmanlarımın ağzına şak tak tak.
Dostuma gurur, düşmanlara dert olsun, beni çekemeyene kapak olsun. Dostuma gurur, düşmanlara dert olsun, beni çekemeyene kapak olsun. Güzelliğim dillerde, beni çekemeyen ellere, bu şarkım da sizlere kapak olsun. Güzelliğim dillerde, beni çekemeyen ellere, bu şarkım da sizlere kapak olsun. Şarkım da sizlere kapak olsun. D D D J Yılmaz, D J Yılmaz.
Haydi bakalım yerleşin hazır. Sarışını bizde, esmeri bizde, kim bizi çekemezse şak tak tak. Sarışını bizde, esmeri bizde, kim bizi çekemezse şak tak tak.
Dostuma gurur, düşmanlara dert olsun, beni çekemeyene kapak olsun. Dostuma gurur, düşmanlara dert olsun, beni çekemeyene kapak olsun. Güzelliğim dillerde, beni çekemeyen ellere, bu şarkım da sizlere kapak olsun. Güzelliğim dillerde, beni çekemeyen ellere, bu şarkım da sizlere kapak olsun. Şarkım da Sizlere kapak olsun.
Haydi bakalım yerleşin, hazır ol.
D D D J Yılmaz. D J Yılmaz.
<laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim.
Baba diye başka çarlar da vardı diye.
<laughs> Cevabı bak bak ya. Ha, <laughs> ondanmış.